Bugün size saç kavurma yapıyorum arkadaşlar. Etimin altına önce et yağı koydum. Sonra etimi koydum. Orta harlı ateşte pişiriyorum. Pişme yakın diğer malzemelerini ekleyeceğim. Hepsini tek tek göstereceğim. Et pişerken fazla karıştırmayın. Kenardan içe doğru böyle. Kendi suyunu saldı zaten. Suyunu çekecek ve soğanını ekleyeceğim. Kapağını kapatıyorum. Etimi kontrol ettim. 10-15 dakikada pişmiş olur. Bu esnada soğanını ekleyeceğim. Soğan da yavaş yavaş suyunu bırakacak. Yemeğimiz fazla çünkü bu yemek asker yemeği arkadaşlar. Onun için büyük tencerede yapıyorum. Kalabalık olacak olduğu için onun için yemeğim de fazla oluyor. 40 kişilik yemek. Ben açıklama bölümüne 1 kilo etten ne kadar saç kavurma çıkar bütün malzemeleriyle beraber yazacağım. Oradan alabilirsiniz. Ama işlemler aynı böyle olduğu gibi devam edecek arkadaşlar. Dikkat edin her aşamasına. Kapağımı kapatıyorum şimdi. İyice soğanlar kendini bırakacak. Ondan sonra karıştıracağım. Soğanlarım öldü. Şimdi karıştırıyorum. Biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Biberleri azıcık ölünce karıştıracağım yine. Biberlerimi karıştırıyorum. Sarımsaklarımı ekliyorum.
Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum. Normalde sacda olur ama ben fazla yaptığım için büyük tencerede yapıyorum. Kenarlarını sürekli içe doğru topluyorum. Göründüğü gibi. Bu şekilde yani. Şimdi domateslerimi ekliyorum. Domatesler ne kadar organik olursa o kadar lezzetli olur ama bu mevsimde hangi domatesi bulduysam ondan yapıyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz böyle kaldıktan sonra yavaş azıcık ölecekler. Ondan sonra tekrar karıştıracağım. Arkadaşlar suyuna dikkat edin. Kavurma yanmasın. 2 kaşık kadar salçam var. Onu ekliyorum. İyice karıştıracağım. Karıştırdım. Şimdi tuzunu, karabiberini, pul biberini ekleyeceğim. Pul biberim. Siz bunu tatlı kaşığı olarak baz alın. Karabiberim. Tuzumu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. 5 dakika daha pişecek. Saç kavurmam tamam. Saç kavurmam hazır. Afiyet olsun. Bana ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden.